Ve dinlemenin fazileti. Hazreti Ebubekir radıyallahu anh şöyle buyurur: Kim Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin mevlidinin okunması için bir dirhem harcama yaparsa, o kişi cennette benim refikim ve arkadaşımdır. Cüneyd-i Bağdadi Kuddise Sirruhu Hazretleri buyurdu ki, kim Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin mevlidinin okunduğu yerde hazır olur, mevlide tazim eder, kadru kıymetini bilirse, o kişi iman ile ölür. Celaleddin Suyuti Kuddise Sirruhu Hazretleri der ki, herhangi bir ev veya mahalle yerde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin mevlidi okunursa, muhakkak ki melekler o evi, mescidi veya mahalleyi o yeri kuşatır. Melekler o mekanın ehli üzerine salatu selam okur, istiğfar ederler. Allahu Teala Hazretlerinin rahmet ve rızasıyla onların hepsini içine alır. Ama nur ile tavaf edenler, yani Cebrail aleyhisselam, Mikail aleyhisselam, İsrafil aleyhisselam ve Azrail aleyhisselamın okunmasına sebep olanlar üzerine salat okur. Onlar için tevbe ve istiğfarda bulunurlar. Ama mevlidin ney, saz, tambur, def veya benzeri herhangi bir çalgı ve musiki aletiyle okunması doğru değildir. Çalgı ve musiki aletlerinin çalınması asla sevabı olan bir şey değildir. Çalgı ve musiki aletlerinden sevap beklemek büyük bir hatadır. Allah korusun kişiyi küfre götürür. Bundan dolayı mevlidlerin herhangi bir çalgı aleti olmaksızın büyük bir huşu ve tefekkürle okunması gerekir. Özellikle Mevlid-i Şerif'in bahirlerinin arasında getirilen salavatlar, tekbirler, tehliller ve okunan Kur'an-ı Kerim tilavetlerinin sevapları ölülere bağışlanabilir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerinin doğduğu güne sevinmenin ve o gün yemek yedirmenin ve mevlid okutmanın fazileti çok büyüktür. Şükür için mevlid gecesinden önceki veya sonraki gün oruç tutmak güzel görülmüştür. Şihabüddin Ahmet bin Heytemi, Nimetül Kübra, sayfa 5, 28 Ekim Mevlana Takvimi.